Mesela Muhammed Taha'nın aynı zamanda oğlum olur. Dişlerine bakıyoruz. Çıkar dilini. Damaklarını. Damaklarını bir aç. Heh. Bakıyoruz damakların rengine, tatlı bir pembe. Hep tatlı bir pembe arayacağız. Tatlı bir pembe. Tatlı pembe sağlık demektir. Eğer renk sarıysa aşırı derecede iltihap var demektir zaten. Koyulaşmışsa. Beyazsa hem kan değerleri düşüktür hem de aynı zamanda dolaşımı da sağlıksız bir dolaşımdır içerideki dolaşım. Öyle olunca biz komple dolaşım harekete geçmesin, sadece bu bölgeye harekete geçsin diye sülük sayısını diyelim ki 15 sülük sayısını diyelim ki buraya 5 büyük sülükle başlıyoruz. Buraya 5 büyük sülük. Buralara ikişer tane orta boy sülük. Kalan sülük sayısını da şakaklara tamamlıyoruz. Çünkü siyah diye orası koyu siyah. Bunu aynı anda uyguluyoruz. Bir kere de uyguluyoruz. Daha sonra biz bu hastayı beslenme veriyoruz. Taze meyve ve sebze suları, fakat 2 saat arayla veriyoruz. Sebze sularının arası 40 dakika olabilir. Sebze sularıyla bal şerbetinin arası da 40 dakika veya 20 dakika bile olabilir. Fakat meyve suyu araya girdiği zaman işin seyri değişir. Biraz da arayı açmamız lazım. Çünkü biliyorsunuz meyve asitleri ve meyvelerin içindeki besleyiciler çok güçlü. Bunu hastaya uygulatıyoruz. Bundan 5-7 gün ya da en fazla 9 gün sonra çağırıyoruz. Ne yapıyoruz? Böbrek hacamatı ve kasıklara sülük. Çünkü böbreği açmak zorundayız. Zaten gözleri tıkayan böbreklerdi. Anlatabildim mi? Tekrar edeyim isterseniz. Bundan en geç 11 gün sonra, en geç 11 gün sonra. Kime uygulanır 11 gün sonra? Dediğim gibi hastanın ağır işleri vardır. Örneğin kadın çok sülük takmaya müsaittir yapı olarak ama 3 tane küçük çocuğu var, evde yardımcısı yok. Ben o hastaya da 11 gün ara veriyorum. Çünkü zaten nekahat dönemi de çok zor geçecek hastanın, yani evdeki dönemi. Öyle olunca o da 11 gün verdik. Yahut çok ağır ameliyatlar geçirmiş. Örneğin rahmi alınmış. Yahut safra kesesi alınmış. Yahut karaciğerin bir kısmı alınmış. Yahut beyin tümörü gibi ameliyatlardan geçmiş. Ya da tüp bebek tedavisi uygulanmış ki en ağır ilaç tedavilerinden biri. Öyle olunca bu hastalarda biraz daha sıvı diyetine geçerek 11 gün ara verip 11 gün sonra böbrek hacamatına, mutlaka böbrek hacamatı şart ve kasıklara sülük. Kasıklara sülük. Yine dediğim gibi hastanın kan damaklarına her gelişinde bakmak zorundayız. Çünkü insanın sistemi haftalık, günlük, anlık değişiyor yani. Baktık yine damaklar tatlı bir pembe, hastayı acımıyoruz. 7 ya da 19'er tane sülük uygulanabilir. Ama dediğim gibi değil, damaklar beyaz, dolaşım yavaşsa üçer üçer. Üçer tane. Hastaya tedavi unutturmuyoruz. Diyoruz ki 4 hafta sonra buraya 3 tane daha, ama neye dayanarak? Şekilde gösterdiğimiz gibi yaranın etrafına bakacağız. Fotoğraf gelecek. Genellikle fotoğraflar çok iç açıcı gelmiyor. Birkaç seans istiyor. Ama inşallah sizin elinizin şifası daha etkilidir. İnşallah bir seansa tatlı bir pembe yara izi gelir. Biz böylelikle hastayı da göz tedavisinden kurtarmış oluruz Allah'ın izniyle.
Şimdi kim sordu? Standart değil bu. Mesela 15 sülük uygulanabilecek bir kişide. Yoğunluk nereye? Koyu siyah bölgeye. Kulak arkası sınır değil. Tam tersi de olabilir. Burası tatlı bir pembe olur. Yahut bembeyaz olur. Bembeyaz olmasa daha kötü zaten de ona ayrı geleyim. Tatlı bir pembe oldu burası. Burası siyah oldu. O zaman buraya 3 sülük yeter. Diğer sülükleri buraya ve şakaklara pay ediyoruz. Yani diyorum ya, bizim için şifacı insanın derisiyle konuşur. Derisiyle. Derimiz her şeyi söyler bize. Kupayı vurduğunuz gibi morarma. Mesela ilk hemen böyle daha ilk bir dakika içinde hemen anında ya da ilk 60-30 saniye içinde siyahlanıyorsa bölge, o hasta tamamen sülük havuzuna atılacak hasta demektir bizim için yani. Çünkü içerisi karbon dolu ondan dolayı. Bu göz sülüğünde böyle uygulanır. Bundan muazzam bir sonuç alırsınız. Hatta birçok kişi daha gitmeden gözlerin aydınlandığını ve açıldığını muhakkak söyler.
HD görüyorum diyenler oluyor.
Aynen, tabii biz bunları yaşadık yani.
Şakaklardan sonra gözün bir kat daha açıldı, bir perde alındı falan.
Şimdi evet, aynı zamanda diyorum ya, ertesi gün kime sülük uygularsanız mutlaka WhatsApp'tan fotoğraflı bir şekilde irtibatınıza devam ettirmeniz şarttır. Dedim, ertesi gün yani bir 10 saat sonra.
Göz tedavisi derken görme bozuklukları.
Şimdi bakın, bu şeyde dersin başında dedik ya, sülükler immün sistem yani genel iç sistemimiz ve dış sistemimiz, limbik sistem yani dolaşım sistemimiz, lenfomatik sistem yani sıvı sistemimiz ve kan dolaşım sistemimizin genel düzenleyici ve temizleyicisidir. Zaten o bölgeler temizlendi mi hastalığın çeşidi diye bir şey ortada kalmıyor ki. En basit elimizi kesiyoruz. Ben salata yaparken elimi çok keserim. Yemekten kalktığımda onarmış oldu sistem orada kendini. Yani hücrelerin zaten vazifesi o. Allahü Teala diyor ki ben hücreye kendini onarmasını, kendini temizlemesini, yenilemesini ve çoğalmasını emrettim diyor. Öyle olunca sülük o bölgeye bir tek kirlilik engel. Kirlilik engel. Şimdi düşünün, burada birkaç tane daha ses olsa siz beni bu şekilde algılayabilir misiniz? Algılayamazsınız. Muhtemelen kullandığım 200 kelimenin ya 20 tanesini anlarsınız, duyarsınız ya da duymazsınız bile. Yani bu işin şuuruna buradan varmadan çıkarsınız her halükarda. Ya sistem de aynen öyle. Gayet sade bir sistemimiz var. Bedeni siz hücreleri boşaltıyorsunuz. Sonra hücreler kendiliğinden çoğalmaya devam ediyorlar orada. O yüzden ister miyom olsun, ister hipermetrop olun, ister küçük sihirler, tümörler olsun hiç fark etmez. Şey vardı, Elif Zümra'nın göz sihiri vardı fotoğraf.
Retinada bir şey yapıyor mu mesela? Retina dekolmanı şu bu.
Şimdi hocam bize bir kızımız geldi Şanlıurfa'dan.
Sivilce ilacı kullanmış ama çok uzun süre kullanmış. 6 ay kadar olması lazım ya da 8 aydı, tam hatırlayamıyorum. Bir gözde bozulma başlamış. Hatta görme %9'a düşmüş. Doktor şey takarız demiş. Yani suni lens takarız demiş. Bunun üzerine diğer göze de sıçrayınca kendi doktorunun tabiriyle işte o ilacı bırakmasını söylemiş derhal. Bize getirdiklerinde biz ona göz sülüğünü uygularken ilk önce yalnız bunun tersini uyguladık. Çünkü onda ciddi körlük vardı. Biz ona sağ gözünü kapatmasını söyledik. Sol gözünde bizi nasıl gördüğünü sorduğumuzda bize sadece renkleri görüyorum, sizi görmüyorum demişti. O derece ileride olunca biz ona şey uyguladık. Önce şeyden başladık, böbreği açtık. Sonra kafa şey başladı. Göz sülüğünü sonra yaptık, şakakları. Çünkü o tip çünkü neden bu ilaca bağlı bir şey, zehirlenme, anlatabildim mi? Retinada bozukluk var, yuvarlaklık var ileri derecede. Fakat bu ilaçtan kaynaklandığı için metabolizma zaten o ilacın zehrini atsa kendini yenileyecek. Bu kadar basit. Öyle olunca önce kasıklardan başladık. İyi bir böbrek hacamatı ve iyi bir böbrek sülüğü yaptık. Bir çocuğu kanlar içinde gönderdik. Fakat İzmit'te ona bakan aile bu tedavilere çok teslim ve bu tedavilerle de bir çocukları çok kötü bir şeyden dönmüş bir aile olduğu için çok ihtimam gösterdiler. Kızımız Allah'a çok şükür ne ameliyat oldu ne bir şey. Hatta bir yerde de işe girdi, çalışıyor şu anda. Ondan dolayı yani böyle bir ya retina ile ilgili olsun yahut göz sinirleriyle ilgili olsun yahut kapakta düşme olsun veya kazalara bağlı gözlerde herhangi bir deformasyon olsun diye böyle bir sınıflandırma uygulamıyoruz. Direkt diyorum ya, biz bölgeyi boşaltıyoruz. Hücre zaten kendini yenileme programıyla açığa çıkmış oluyor. Allah-u Teala'nın hay sıfatı orada tecelli ediyor Allah'ın izniyle. Başlıyor hücreler yeniden dirilip çoğalmaya. Şimdi bu
Hocam katarak ameliyatı olan ya da böyle silikon falan takılanlar var gözüne.
işte onları atıyor sülük.
Göz tembelliği hiç denediniz mi hocam?
Yani, Nasıl?
Doğuştan gözü hiçbir sıkıntısı yok, görmüyor.
Yani o şekilde direkt göz sıkıntısı diye diyorum ya, biz bunu uyguluyoruz hastalarda ama bu tek başına tedavi, sizin dediğiniz tedavi tek başına göz sülükle mümkün değil. Açlık yapması lazım o hastanın.
Diyor ya mesela
Hı hı.
Göz tembelliği doğuştan olan bir şey değil mi?
bir gün şöyle yaparken hasta fark ediyor ki şu gözü görmüyor.
Ha, doğuştan dediniz diye dedim.
Doğuştan değil de doğumdan sonra yavaş yavaş bir göz görmekten vazgeçiyor.
Ha.
Kendi, hiçbir sebep yok.
Şimdi bakın bizim tedavilerimizde ben 1997'den beri kendime sülük uyguluyorum. Yani 20 yıllık bir sülük mazim var. Hacamatı çok seviyorum. Hacamat olduğum gün kendimi çok özel hissederim. Allahü Teala bu duyguyu inşallah kalbimden kaldırmasın. Ama tedavi dedikleri zaman benim aklıma hep açlık gelir. Açlığın bana verdiği hazzı hiçbir şey vermedi şimdiye kadar. Sülükte dahil olmak üzere. Yani hastalık ne olursa olsun biz oraya hiç takılmıyoruz hocam. Bizim takıldığımız şey Cenab-ı Hak oradan bizi uyarıyor. Bir kusurum var ki oradan gözden nur eksiltildi. Şimdi o nuru benim tamamlamam için de bana bir imkan verildi. Ömür insana verilen imkandır. Bu sabah kalktıysam kendimi onarmam için bir imkan verildi demektir. Biz imkanları değerlendiriyoruz. En helal ve en iyi yoldan imkanları değerlendiriyoruz. Şifayı Cenab-ı Hak ikram ederse bu dünyada ikram eder, etmezse öteki dünyada ikram edecek inşallah. Hani bir hanım Peygamber Efendimiz'e geliyor, diyor ki ya Resulallah ben hastalığımdan çok muzdaribim. Şifa istiyorum. Evet, sara hastası. Bana bu çok örnek oldu hayatım boyunca artık. Yani öğrendiğimden beri bunu örnek aldım. Diyor ki Peygamber Efendimiz şifanı bu dünyada mı istersin yoksa ahirette mi? Yani bakın insanın şifasını seçme hakkı bile var. O da Peygamber Efendimiz ahiretteki şifanın daha makbul olduğu şuurunda olduğu için diyor ki ben ahirettekine talibim. Bunun üzerine diyor ki o hastalık ondan bir zaman sonra giderildi. Yani sabır da tedavinin en büyük parçasıdır. Aynı zamanda az yemek, yani doğru beslenmek ama az yemek tedavinin en büyük parçasıdır. Özellikle göz hastalıklarında ben şuna inanıyorum ki gece kalkıp ağlayarak tevbe etmek, çünkü gözü nurlandırır diyor Peygamberimiz gece ibadeti. Şimdi gece ibadeti gözü nurlandırır demek yani gözü ışığa kavuşturur, aydınlatır demek. Gözün de sağlık kriteri nedir? Görmesidir değil mi? İstediği kadar güzel gözleriniz olsun, görmedikten sonra neye yarar? Kriter görme olduğu için biz orada sünnette peygamberin davranış şekilleri ve davranışlar üzerindeki tavsiyelerine bakıyoruz. Eğer gece tevbe etme gözü nurlandırır diyorsa demek ki göz hastalarının tedavisi gece ibadetlerinde, gece kalkıp ibadet etmekte. Yani sülük bunun sadece yüzeysel, fiziksel ve içerideki dokusu, hücresi, zikri bozulmuş, şuuru bozulmuş hastanın şuurla buluşmasını sağlar. Geri kalanını inanç tamir ediyor. İyileşmezsem de iyileşmeyeyim, hiç sorun değil. Sonuçta ben şifayı verene de inanıyorum. Yani sadece şifasına değil ki ben o derdi verenin sahibine tabi olmuşum. Yani muhakkak o dertte de bir şifa var. İnsana getireceği bir nokta vardır yani. Aynı zamanda insan diyor yeryüzünün halifesidir. Bu halife ne demektir? Size Allah bir dert verir. Siz o derdin peşinde koşarsınız. Çözümünü bulursunuz. Sonra artık siz o derdin ve ilmin vakıfı oldunuz. Siz onu bütün insanlığa duyurmakla mesulsünüz. Yani anlatabildim mi? Şimdi o bundan muzdarip olan bir kişi bunun tedavinin peşine düşecek. Okuyacak, gözü nurlandıran, İslam dininde gözü nurlandıran hangi ibadetler varsa hepsini liste olarak çıkartacak. Diyecek ki ha bak şunu yapmak gözü nurlandırırmış. Ha şunu yapmak, işte yeşile bakmak gözü nurlandırır diyor Peygamberimiz. Demek ki manzara değişecek. Yani karşı komşunun apartmanını görmek yerine çiçek ekip bahçede bir balkonda bir çiçek görmeyi tercih edeceğiz. Yani bu şekilde kendi rahatsızlığıyla ilgili, bedeniyle ilgili Kur'an'dan ayetler ve hadisler çıkaracak. Bunları yapmak, ben bir hafta çalışsam çatır çatır çıkartırım ama insanların kendi yaptığı, kendi arayıp bulduğu. Çünkü oku emri insanın bizatihi kendine verilmiş bir emir. O çaba esnasında inanır mısınız Allahü Teala size daha önce hiç kimsenin fark etmediği kapıları açıyor.
O yüzden hastalık aslında bir mağduriyet değildir hastalık. Hastalık insanın hamdım, piştim, oldum sürecinin içindeki bir tüneldir. Yani bir Cenab-ı Hakk'ın koyduğu mutlaka ucu var. Ucu her halükarda Cenab-ı Hak açılıyor. Işığı ne renk olursa olsun mühim değil. Şimdi bu göz tedavisiydi. Bel fıtığı çok gelir bize. Bel fıtığında bel çukuru ve şu kalça kemiklerinin bittiği yer var ya, zaten kemiklere bastırdığınız zaman elinize gelir. Hemen onun üzerine hacamat. Ama bu konuyu ben Osman hocama bırakıyorum. O daha iyi anlatacaktır. Daha sonra sülük uygulanır. Bel fıtığında tecrübemiz şudur. Asla ve katiyen bel fıtığında hasta kansız dahi olsa 3 sülük 5 sülük hiçbir şekilde çözüm değildir. Tekrar tekrar sık çağırmak da hastaya eziyettir. Hastaya çok iyi bakılacak. Muhakkak yanında 7/24 bakıcısı olacak. Çünkü kansızlığınızı tedavi edecek olan da bakım. Yani ondan sonra bakılacak, en az 15 sülük istiyor. Hastanın kan değerleri ne olursa olsun mutlaka 15 sülük. 15 sülükten sonra tekrar kupayla çekiyoruz. Resimde gösterdiğim gibi. Gerekirse 3-4 kere çekiyoruz. Kanın rengi çok siyahsa bir daha kupa vuruyoruz. Kanın rengini açana kadar yahut iyice artık orası katı katı gelene kadar, önce sıvı gelir iltihap, daha sonra oradaki pelteler gelmeye başlar. Hiç tersine ben denk gelmedim ama denk gelen varsa tecrübesini bilmek isterim. O pamuğu kapatıyoruz, temizliği pamuğu kapatıyoruz. 2 gün sonra hasta oraya doğal şartlarda yetiştirilmiş alabalık bağlayacak. Doğal şartlarda yetiştirilmiş, yani göl balığı, nehir balığı, alabalık bağlayacak. 24 saat o alabalık orada duruyor. Cenab-ı Hakk'ın mucizesi, o alabalığın bir tek kılçığı ve kafası kalıyor. Bütün derisini bel emiyor ve onun içindeki bütün omegalar, bütün B12'ler, K vitaminlerinin hepsini bel alır ve başlar kaslar kendini onarıp güçlenmeye. Bunun yanı sıra o esnadaki istirahat de birinci derecede, özellikle bel fıtığı istirahati birinci derecede etkilidir ve mumya kullanmasında hastaya muhakkak ve muhakkak tembihliyoruz. Fıtık çünkü bel fıtığı çok inatçı bir tedavi ama bu süreç kesinlikle ve kesinlikle olumlu sonuç demektir.
Balığı hemen sülük tedavisinden sonra
2 gün sonra yara kapanacak, yara kapandıktan sonra.
Mumyoyu içecek mi hocam?
İçecek. Yani o bölgede sürebilir ama içmek daha şifalı o sırada. Ondan dolayı. Bel fıtığı böyle.
Hocam alabalık için aynı şikayetlerden eşim de muzdarip. Alabalık fazla kalırsa o bölgede yara tahribat olacağı söylenmişti. O yüzden biz korktuk ve
24 saat.